Ben veda ederek gidemedim ki bu aşktan sevdiğim. Hangi ara yüreğine ağır geldim ki böyle? Ve hangi ayrılığın vedasına yenik düştü yüreğin? Sen döndüğünden beri sırtını benim yaslanacak hiç kimsem olmadı. İçimde kızgın bir kor büyüdü gitti işte. Eğdirdin başımı öne de, gözlerim sustu, yüreğim ağladı sana. Birikti içimdeki umman. Neler kaldı sana söylenecek bir bilsen. Dizlerimin üstüne düştüğün günden bu yana aklımı öldüresim geliyor bazen. Suskunluğum içinde bir yara açmış. Söylesene, söylesene gidenler de kalanlara ağlar mı bazen? Geçip gidiyor şimdi vakit. Ne elimi uzatıyorum sana, ne de yüreğimi açıyorum yokluk kapısına. Ve inan kaç kez daha öleceğimi bilmeden yaşıyorum işte. Yüreğime bilindik bir katil aramıyorum. Boğazımda kalan aşkı yutamıyorum. Düğümleniyor, sürükleniyorum da ölmüyorum sevgili. Ölmüyorum işte sensiz. Üç harften öteye gidemezdim ki yüreğinde. Aşktım ya hani, içinde okyanuslara sığdıramadığın, gözlerime bakarken içinde kaybolduğun, yokluğumun üzerine bile tümce kurmaya sakınıp, soluma gizlenerek yaşayıp yaslandığın, aşktım işte. Adını koyamadığın ya da öylece yıllar yılı avutup ansızın sırtımdan vurduğun.
Biliyor musun sevdiğim? Aşka el deyince bitermiş insan. Susmayı öğrenirmiş en derininden. Hele bir de bekle falan demeden gitmişsen giderken, kızma bana şimdi. Bilirsin hatır gönül bilerek sevdim seni. Lakin bilemedim aşk diye doldurduğum içimi, acım diye boşaltacağımı. Hadi, hadi uğurlar olsun sevdiğim. Sen yaslanacak birini buldun belki. Ben de içimi söküp kendimi atacak bir yer bulurum belki. Üzülme sakın bana. Hatta aklına bile getirme. Biri vardı de, ilk görüşte değil de her görüşte öldüğüm. Ansızın bir günde ve hiç beklemediği bir vakitte diri diri öldürüp hiç acımadan gömdüğüm biri vardı de. Biri vardı de sevdiğim. Biri vardı de. Biri vardı de.